İyi günler gençler. Bugün dördüncü sınıflara yönelik bölme işlemine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Mesela altı bin yedi yüz altmış sekiz sayısını kaça bölelim? yirmi beşe bölelim. dördüncü sınıflara yönelik hem bölmeyi hem sağlamasına bakalım. altının içerisinde yirmi beş yok. Yani altı yirmi beşten küçük gençler. altmış yedinin içerisinde yirmi beş kaç sefer var? E, iki sefer var gençler. iki kere beş on, onun sıfırı elde var bir. iki kere iki dört, bir de elde beş. Çıkarıyoruz gençler. yediden sıfır çıktı, yedi kalır. altıdan beş çıktı, bir kalır. Bakın burada kalan sayı buradaki bölen sayıdan daha ufak olmak zorunda. Buna dikkat edin gençler. altıyı ne yapıyoruz? Aşağıya indiriyoruz. yüz yetmiş altının içerisinde yirmi beş kaç sefer var gençler? Ee, dört, beş, altı, yediyi bir deneyelim gençler. yedi kere beş otuz beş, otuz beşin beşi elde var üç, yedi kere iki on dört, üç de elde on yedi. Çıkarıyoruz gençler. Alttan beş çıktı, bir kalır. yediden yedi çıktı, sıfır kalır. birden bir çıktı, sıfır kalır. Bakın gençler, burada kalan sayı buradaki bölen sayıdan daha ufak. Buna dikkat edelim lütfen. sekizi ne yapıyoruz? Aşağı indiriyoruz. on sekizin içerisinde yirmi beş kaç sefer var gençler? Tabii ki sıfır defa var gençler. sıfır kere yirmi beş sıfır ve on sekiz kaldı gençler. Şimdi gençler e, sağlamasını yapacağız. Buradaki bu, buradaki bölüm ile buradaki bölen sayıyı çarpıp buradaki kalanla topladığımızda buradaki bölünen sayıyı veriyorsa işlemimiz doğru demektir gençler. iki yüz yetmiş ile yirmi beşi çarpıyoruz gençler. yirmi beşi çarpıyoruz. beş kere sıfır sıfır. beş kere yedi otuz beş, otuz beşin beşi elde var üç. beş kere iki on, üç de elde var on üç. iki kere sıfır sıfır. Bakın bu sıfırın altına değil. Buradaki beşin altına yazıyoruz gençler. iki kere yedi on dört, on dördün dördü elde var bir. iki kere iki dört, bir de elde vardı beş. Normal toplamamızı yapıyoruz gençler. sıfırı aşağı indirdik. beş sıfır daha beş. üç dört daha yedi. bir beş daha altı. altı bin yedi yüz elli. Bir de burada kalan on sekiz vardı gençler. on sekize topluyoruz. Normal toplama işlemi yapıyoruz. sıfır sekiz daha sekiz. beş bir daha altı. yediyi aşağı indirdik. altı. Bakın altı bin yedi yüz altmış sekizi bulduk. Yani burada böldüğümüz sayıyı bulduk mu gençler? Bulduk. Dolayısıyla işlemimiz ne? Doğru gençler. Bölme işlemimiz doğru. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim gençler.